Şeyler oldu yani.
<laughs> Çok güzel oluyor.
Vallahi çok güzel oldu ya. Helal olsun sana.
Hayır, oradaki performans inanılmaz.
Bravo.
Burada böyle bir kuzu gibi oturuyor Hayko aslında, böyle sesi orada bir anda böyle sizin deyiminizle puma. <laughs> Puma gibi oluyor.
<laughs> Acayip ya.
Evet, o geliyor aklıma.
Peki ben şimdi bu ilk albümü tamamen ev yapımıydı.
Evet.
Efendime söyleyeyim, ikinci albüm Tanışma Bitti ise stüdyoda gerçekleşti. Bu durum müziğe nasıl yansıdı? Bu albümde sevenlerin ne bekliyor Hayko?
Ee, ilk albümümde olmayan ve şu anda yaptığım bu scream brutal vokalleri bekliyor. Ee, o beklentilerin her, hepsini tek tek alacaklar. Çünkü ilk albüm hani bakıldığı zaman çok yumuşak bir albüm aslında. Yumuşak bir rock albümü. Ama e, firmamızın da e, öngörmesi üzerine evde yaptığım kayıt e, bandrol alarak e, insanlara ulaştırıldı. Oysa ben yeniden bir kayıt istiyordum. E, ama netice itibariyle ben sahnede yapmak istediğim şeyi ısrarla devam edip e, o izni şirketimden kazandım. Şimdi ikinci albümde istediğim gibi istediğim şeyi yapabilecek duruma geldim. Demek ki bir yerinden başlamak gerekiyor. Kendinizi ispat edebildiğiniz sürece, ayakta kaldığınız sürece sonradan istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani bu da hırsın bir örneği gene.
Bravo. Peki konserlerindeki performansın çok konuşuluyor. Nedir bu performansın sırrı?
İşte en baştan söylediğimiz şey hırs, e, geç kalmışlıklar. Ben de aynı şeyden şikayetçiyim. Daha evvel yapmış olmayı çok isterdim. Yani ben şu anda yirmi dokuz yaşındayım. Ee, isterdim ki,
Daha çok başı ama daha.
yirmi dokuz yaşındasın, bravo ya.
isterdim ki yani
Ayol daha dur.
Vallahi.
e,
Evet.
Hiç geç kalınmışlık yok.
e, aslında var. Yani isterim ki böyle on sene bütün enerjiyi saklayıp yapabilmek ama yirmi dokuz on sene sonra otuz dokuz olacağım ve herhalde bu kadar enerjik olacağımı sanmıyorum. E, yirmi iki yaşında olsaydım belki...
Yanılıyorsun bence. Öyle olmuyor.
Kaç yaşından sonra nasıl? Anlamadım. Pardon.
Şimdi, <laughs> bak şimdi çok fena yere gidiyorum.
Evet. <laughs>
Sıkıştırdım. <laughs> Yok diyorum ki daha sonra daha da acayip şeyler yapabilirim. Onun için
Evet, vallahi yaparsın. <laughs> Yapar.
çevirebildim mi?
Yapar.
Oldu oldu.
Güzel, evet,
Çevirebildiğime
Tabii
çok güzel.
inanıyorum.
tabii tabii.
Evet.
Çok güzel. Yolun.
Ya çok evvelden yani rock müzik piyasasının daha evvel uyanmış olmasını isterdim. Tek isteğim buydu. Onun için biraz gecikmişlik olarak bakıyorum ben buna.
Ya.